Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Poppy Playtime Granny çekiyoruz. Her zaman istemiştiniz. Biz de bugün yeni videosunu çekiyoruz arkadaşlar.
Resmi yayıncıyım.
Şimdi arkadaşlar normal mı? Yani şuradan neyse arkadaşlar, direkt normalden biz başlayalım arkadaşlar.
Kazandıklarım o kadar güzel ki kaybettiklerim aklıma bile gelmiyor.
Bir dakika, reklam geldi.
At gibi giden it gibi.
Şimdi arkadaşlar giriyoruz. Bu video bence bir 1000 like haklıdır değil mi arkadaşlar? Bence de. Şimdi giriyoruz. Şimdi arkadaşlar giriyoruz. Bir dakika. Sildim. Şimdi arkadaşlar oyunumuzda yatağımızda kalktık. Kalktık. Her zamanki gibi. <clears throat> Arkadaşlarım önce şuraya giriyoruz. Oraya ben parayım. Bir şey yok. Şurada da bir şey yok ha. Yok, Granny geldi. Huggy Wuggy geldi. Huggy. Çekil Huggy teyze. Huggy Wuggy. Teyze Huggy. Şurada bir şey yok. Aha pompalı. Arkadaşlar. Huggy Wuggy geldi mi arkadaşlar? Yok. Koş koş koş. Şimdi arkadaşlar aşağıya gidiyoruz. Burada bir şey var. Bundan gidiyoruz ki bir şey olmasın diye. Bu kapı açılıyordu arkadaşlar. Şimdi niye açılmıyor? Bakalım bir şey var mı? Yok. Şimdi arkadaşlar şuraya mama bulmamız gerek arkadaşlar.
Benzin neymiş bu çalışır diye 20 bak.
Şimdi arkadaşlar
O da benzin pompası aradı bana. He.
bakalım bulabilecek miyiz?
Bir de yok. Birinin ağzına uyuyor diyor. Benzin çekti teyze benzinle aynı fiyat diyor.
Nerede o Granny?
Gitmiş benzin almış diyor.
Şimdi arkadaşlar bakalım.
Tabii.
Video çekmiyor ki.
Video çekiyor, video. Ne? Çekmiyor video. Git sessiz odana geç, odana geç.
Şimdi arkadaşlar buradan çıkacağız.
Git şuradan.
Granny burada mı arkadaşlar? Yok. Şimdi şuradan gidelim. Burada da var.
Ne diyor Yılmaz dede?
Burada yok herhalde bu sefer. O ne?
Uşaklar da getirseydim. Görüyor musun uşaklar araba mı çekiyor? Yok diyor, bize bırak
Arkadaşlar burada bir şey var.
Annem buradayken gidek la onlara bir akşam.
Abi.
Emre.
Şöyle akşam.
Annem salı günü gidiyor.
Nereye gidiyor?
Babam geliyor vallahi.
Hangi ne bu salı?
He.
Salı nasıl gidiyor?
Nasıl gidiyor?
Çok nasıl?
Arkadaşlar şimdi şöyle.
Ha şimdi yine aradı.
<laughs>
Ne diyor?
Çapın dedem.
Ne diyor?
Benim avrat gelsin diyor.
Yok gelmesin bugün. Bir hafta dur. Şimdi arkadaşlar çıkacağız buradan. Çıksana.
Ne? Al annesi.
Daha yeni oyun, daha yeni bıraktım.
Meme emecekmiş meme. Hadi oğlum meme.
Şimdi arkadaşlar buradan giremiyor.
Ben kapıyı çalınca bıraktım. Emre.
Arkadaşlar
Bir şey demiyorum.
Ha daha yeni şurada oynuyordu. Bir baktım eli yüzü cımcılık ıslak.
Esume.
Burnunu karıştırdım neyini kaşlarına sürdüm.
Arkadaşlar bir yere girdik ama
Nene şöyle yapayım.
Ambulansına giden kim?
Gel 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 gel.
ya arkadaşlar ben de anlamadım ama. Arkadaşlar
Aynı gülen nenen şey. Hüseyin.
şimdi arkadaşlar çıkacağız buradan. Granny'nin doğurduğu yerden. Şimdi çıkacağız inşallah. Huggy Wuggy burada değilse. Burada değil arkadaşlar.
Ne oldu yaptı diyor.
Şimdi gelebilir. Bak geldi Huggy. Huggy Wuggy, teyze Huggy Wuggy. Teyze Huggy. İlk sopamızı yedik arkadaşlar.
Amcasına bir bakın kapıdan
Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum.
Kapandı. Öyle mi?
Aşağı aşağı.
Arkadaşlar görüşürüz.
Ne? Niye aldın?
Bu videoya bir
Aç hadi.
Kendim onun şuraya
100 lira
Anneanne gittim.
bıraktı. Annem yemiyor.
Niye?
100 like atın.
Yiyeydin anne.
Kanalıma abone olup
Yok oğlum ben yemem.
Allah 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 Allah.
bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Senin şey.